Işık ona zarar veriyor gibiydi. "Sen, kimsen?" diye bağırdı Aram. Varlık bir anda sesi değişen bir fısıltıyla cevap verdi. "Zaman yiyenin efendisiyim. Deden sadece benim aracım oldu." Aram'ın gözleri büyüdü. Bu bir tuzaktı. Varlık dedesinin sesini kullanarak onu kandırmaya çalışıyordu. Kanyonun duvarları sarsılmaya başladı. Zamanın dokusu yırtılıyordu. Varlık kükredi. "Mührü bana ver. O mühür benim kapımı yeniden açacak." Aram geri çekildi ama arkasındaki kapı artık tamamen kapanmıştı. Kaçacak yer yoktu. Mührün ışığı giderek güçleniyor, kayaların üzerindeki semboller parlıyordu. O anda bir şey fark etti. Mühür sadece kapıları açmak için değil, kapatmak için de vardı. Ve kapattığı şey zamanı bozan varlıklardı. Aram mührü iki eliyle kavradı. "Benden uzak dur," varlık bağırdı. "Bunu yapamazsın." "Yapacağım." Aram mührü kaldırdı ve varlığa doğru tuttu. Mühürden yayılan ışık kanyonun her noktasına çarptı. Fısıltılar çığlığa dönüştü. Zaman sarsıldı. Varlık geri çekilmek zorunda kaldı. Gövdesi kırılıyor, şekli bozuluyor. Yüzü bir anlığına netleşiyordu. Ve Aram o an dehşet içinde gerçeği gördü. Varlığın yüzü dedesinin yüzüne benziyordu. Ama sadece bir gölge gibi, bir taklit, bir maske. Aram haykırdı. "Sen benim dedem değilsin." Sonra mührü yere vurdu. Mührün yere çarpmasıyla kanyonun ortasında dev bir ışık çemberi açıldı. Bu çember zaman yiyenin efendisi için bir kapanış kapısıydı. Varlık çığlık attı, ışığa doğru sürüklenmeye başladı. "Aram, dur, sana her şeyi öğretebilirim," diye bağırdı. Aram geri adım attı, gözleri kararlılıkla parladı. "Ben kendi zamanımı, kendi yolumu kendim bulurum." Varlık ışığın içine çekilirken yüzündeki sahte dede maskesi parçalara ayrıldı. Geriye biçimsiz, zamandan kopmuş bir karanlık kaldı. Ve kapı büyük bir gürültüyle kapanıp yok oldu. Kanyon sessizleşti.